Bugün sizlerle apotomi fonksiyonlar fasikülünün arkadaşlar çok güzel bir sorusuyla karşı karşıyayız. Gerçekten de bu soruyu dün bir öğrencimle beraber çözerken çok hoşumuza gitti. Ve bugün sizlerle arkadaşlar paylaşmak istedim. Şimdi fonksiyonumuzu arkadaşlar şöyle vermiş. F reel sayılardan reel sayılara sıfırdan farklı olmak üzere diyor. Fx eşittir mutlak değer fx bölü fx eksi x kare eksi 2 olduğuna göre f2 kaçtır? Tam bir tuzak sorusu arkadaşlar. Şimdi bakın bu tarz soruları nasıl çözüyoruz? Şöyle çözüyoruz. Hemen fx'imiz diyorum ki sıfırdan büyük olursa ne olur? O zaman fx eşittir mutlak değer dışına fx olarak çıkar. Pozitif olarak bölü fx eksi x kare eksi 2 olmuş olur. Burası 1 olduğundan dolayı o zaman ne oldu? Eksi x kare eksi 1 olmuş olacaktır. Şimdi bizden hocam f2'yi istiyorlar. Hemen f2'yi koyduk yerine. Ne yaptı? Eksi 4, eksi 1'den eksi 5 geldi. Peki fx'imiz sıfırdan küçük olsaydı ne olurdu? O zaman da fx'imiz eksi fx olarak çıkmış olacaktı. Ve fx'e bölecektik. Eksi x kare eksi 2'den buradan eksi x kare eksi 3 olmuş olacaktı. Ve buradan da f2'miz arkadaşlar baktığımız zaman eksi 4 eksi 3'ten eksi 7 olmuş olacaktı. Peki hocam hangisi bizim için doğru? Şimdi canlar püf nokta burası. İşte tuzak olan yer burası arkadaşlar. Sen başlangıçta ne dedin? Fx'in sıfırdan büyük olduğunu söyledin. Doğru muyum? Evet. Sen geldiğin zaman bulduğun fx fonksiyonuna dikkatinizi çekti mi? Ne arkadaşlar? Dikkat edin. X kare pozitiftir. Eksiyle çarptığın zaman negatiftir. Sen bunu eksi bir sayıyla topladığın zaman kesinlikle negatif bir sayı elde edersin. Yani burada bulduğun aslında fx ifadesi eksi x kare eksi 1 ifadesi sıfırdan küçük bir ifadedir. Ama sen başlangıçta ne kabul ettin? Sıfırdan büyük kabul ettin. Dolayısıyla da arkadaşlar bu istenilen bir durum değildir. Dolayısıyla da ne yapacaksınız? Fx'i sıfırdan küçük aldığınız değerle gittiğiniz zaman arkadaşlar bakın burası sıfırdan küçüktür. Evet sağlar ve f2'nin arkadaşlar eksi 7 olduğunu söyleyeceksiniz. Gerçekten de harika hazırlanmış tuzak bir soru arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedik. Bu soru için arkadaşlar Kaan'a teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.